Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Öncelikle kendimizi tanıtalım. Alperen, bunun kanalı Alperen bu arada. Benim kanalım Bomba. Ben
Hayatına yangın.
ee, Alperen Çınar Yangın. Şimdi bugün sizinle like şey like atın diyorum ya. Minecraft oynayacağız. Bu arada dediğim gibi like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlara Minecraft yazanlara sürpriz kalp atacağım. Ve aramızda kalsın ama başka kimseye söylemiyorum. Geçelim Minecraft'a. PlayStation oynuyoruz bu arada. Şuradaki Minecraft yazısına ulaşmaya çalışacağız. Eğer ulaşamazsak Alperen alıyor. Yani ölürsem.
Ay ben yapayım.
Ben yapmaya çalışacağım. Umarım Alperen almaz. Alperen başarır çünkü bir yandan. Korkuyorum, başarmasını istemiyorum. Minecraft canım oğlum.
Ka. Ya.
Çıkalım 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 çıkalım.
Ondan sonra anne. Evet. Anne.
Şimdi arkadaşlar benim buradan blok koyup gitmem lazım.
Baba.
Blok. Koysana. Koy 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 koy. Neyse biraz daha yükselelim o zaman.
Ay
Şimdi eğer buraya atlarsam büyük ihtimalle öleceğim ya da ölmeyeceğim. Arkadaşlar kaldım. Ben direkt atlayacağım suya. Allah öldük. Alperen sıra sende.
Hangisi?
Tekrar canlana bas. Hayır hayır o değil. Buna basacağım. Tamam. Şimdi o Minecraft yazısına çıkmaya çalışacağım. Bir sürü toprak kaz. O Minecraft yazısına çıkmaya çalışacağım. Alperen öldüğünde kapatacağız. Alperen e, şey bu videonun sonuna gelsek olur mu?
Neden?
Şey çok uzun sürdü ilk video ya, o yüzden. Sonralarına daha çok çekeriz. Hadi.
Tamam.
Görüşürüz arkadaşlar.